Merhaba arkadaşlar, Videocu Kankalar diye bir videoda daha beraberiz. Ben Samet.
Ben İlhan.
Ee, bugün oynayacağımız oyunun adını tam bilmiyoruz. Hadi başla İlhan hemen.
Oyunun adını söylemeden asla. Oyunun adı Bubble Trouble.
Evet, hemen İlhan kaç oradan bak, tamam bir şey.
Bir kontrolden.
Lan kontroller normal işte.
Daha demin biz videoyu çektik.
Ama on dakikadan yüksek çekemediğimiz için e, ve evet on dakikadan fazla çekmişiz.
Yanlışlıkla on dakika çektik. Bitmiş, biz daha oynuyoruz.
Sonra İlhan dedi ki Samet ne oynuyorsun? Video bitmiş Allah.
Sinir oldum ya. on dakika biz oynuyoruz.
Bir de güzel oynadık yani.
dokuzuncu levele kadar vardık.
Ya ilerliyor. Allah Allah. Helal hadi. Bak alırız bunu. Valla. Ben yeni anladım oyunu arkadaşlar. <laughs> İlhan okulda oynamış biraz ama ben hiç oynamamıştım.
Bizim bu
Allah.
bizim bu okul oyunu. Biz fakiriz, okulda bu oyunu oynuyoruz.
Ben o komba. Allah.
Fakiriz, evde de bu oyunu oynuyoruz.
Allah. Allah.
Ben seni kendimle karıştırdım.
Ben de seni. Ben aldım alacağımı.
Allah belanı vermesin.
Ölüyordun ha.
Korktum.
Şu sağdakini ben alayım o zaman.
Samet, korumaya geleceksen gelebilirsin kardeşim.
Allah rahmet eylesin. <laughs>
Korumaya gelebilirsin dedim ben sana.
Ben soldakini alayım ya. Soldaki daha iyi. Allah.
İkimiz de ikimize bir şey yollattırmıyor. Yardıma ihtiyaç.
Yok. Ya <laughs> yok dedim lan sana.
Ben var anladım. Sana bir tane yolladım.
Lan gel lan. Oha lan kurtuldum. <laughs> Gel gel gel. Gel sakin. Sen olacaksın ha, ben olmayacağım.
Senin daha dört canın var. Bana bir tane can borç versene.
Veriliyor mu?
Verilmiyor. Adam yolladım ha. İhtiyacın yardıma yok. Bu turlar seninle.
Al işte ya.
Dört canlısın çünkü. Ben kendimi korurum. Allah'ım ve salli.
Oh be.
Git.
Dur sen. Hadi sen yap ilk önce. Benim canım fazla ya.
E benim canım az, asıl senin yapman gerek.
Hayır işte. Tamam çık.
Bana yapma.
Azaltıp azaltıp kaçalım. Böyle böyle yaparız. Girebiliyor mu lan içeri?
Hayır.
Nereye attım? <laughs> Lan geliyordu. Lan ya nasıl ya?
Yandım, yandım. Bu sefer dakikaya ben bakacağım hep. Dokuzuncu dakikada veda edeceğiz.
Allah ceza. Yani ben vurup vurup kaçacağım.
Bak bir tane parçayı böl, hep ona saldır. Hep ona saldır. Onu niye bölüyor? Samet önüne geleni bölüyor.
Allah. Oh.
Samet duvarla seks yapıyor.
Aa, of ya. Oha getreydi. Benim canım uçmuş lan.
Her zaman ben buraya kadar geliyordum. Şimdi sen mi geldin?
Allah ceza. Allah ceza.
Allah.
Allah. Aa! Oha! Yok böyle bir şey ya anasını.
Samet kabın çok değişikmiş.
Her tarafı olan kabuğu. Ah! Ah!
Her telefonu var mı?
Lan niye çıkardın kabını? Geri. Ya zor takılıyor İlhan ya.
Ben takarım ya, sen de.
Hop. Hop. Hopum ben oğlum.
Bak taktım.
Of.
Samet taktım.
O tamam tamam. Off the time. Gel.
Tek canlıymışsa.
Oh! Allah ya! Öldüm. Tam tam yapışmış.
Bir daha oynuyor sonunda. Başladım ben ona.
Al.
Adımla seslendi bana. Lan piç.
Adımla seslendi. Nasıl ağrıma gitti.
Ama gitti.
Nasıl üzgünüm yıllar. Devamını bilmiyorum ya.
Ya bu ne sok?
<laughs> Bir daha yapsana.
Ya bu ne? Ya bu ne? Ya bu ne? Combo yaptı.
Aynen.
Tüm altınları da ben kaptım. Ya bu ne?
Artık ne fark ediyor ki? Allah!
C P veriyor da buraya kaçsam bu top vuracak, oraya kaçsam diğer top vuracak.
<laughs>
Bunlar top muydu, balon muydu?
Balon balon.
Balona işte
Vurunca ayrılmaz. Ya İlhan!
gözlüğümle vurdum ne?
Dur bana bırak. Ya bak ya.
Parayı ben alırım. Çıkan bir şey olursa ben alırım. Kendimi koruma. Ben kendimi korumaya alıyorum. Bir türlü alamıyorum. Samet sarstım.
Hadi dur. Bekle Allah.
Allah. Allah.
Allah belanı versin. Bana gelen sana geçsin yar ya.
Ya Allah'ım ya. İlhan benim hak ettiklerimi alıyorsun. <laughs> İkinci elden öleceğiz İlhan. Ben bakıyorum dakikaya. Önemli bu.
İkidir on dakikalık oynayıp da videoyu çekmemek terbiyesizlik bana göre.
Ah, ah, ah. İlhan öleceğim.
Heh. Amin.
Hadi lan zaman.
Allah.
Lan. <laughs> Allah yapın.
Nasıl ağrıma gitti.
Soldaki benim.
Sağdaki de benim, sol burada yalnız.
<laughs> Sen de sağdaki benim de. <laughs> Lan göremiyorum. Lan. Ben öldüm.
Yemin et.
Abi çok çabuk öldüm ya.
Daha ikinci level değil mi? Yok lan dörtmüş.
Dört lan.
Ben burada kameraya işkence çektiriyorum.
Ya elleme lan.
Ne oğlum bir şey yapmadım.
Yapma yapma.
Saniye gidiyor Samet, saniye. Samet! Samet!
Oynayamıyorum. Oha.
Samet! Samet beni kurtar!
Oh be.
Böyle bir isim vermedim, adam öldürdü. Aa,
Neyse.
adamın daha dört canı var, ben boktan tiyara selam söylüyor yani. Selamun aleyküm.
Allah cezanı versin ya. Bir tane top kaldı ya. Ya hep senin yüzünden ha. Hiç izlem. Alacağım artık yeter. Amına kodum. Amına.
Sabah sucuk yedim.
Amına sok.
Sabah sucuk yedim.
Allah.
Ağzım çok kötü kokuyor. Samet bu turdan sonra veda edelim.
Tamam okey.
Zaten şimdi öleceğim. İddiasına giren var mı? Samet bu turda ölecek. Balının dibi.
Vallahi lan az kalmıştı.
Evet, üçüncü videomuzda yine size bay bay diyoruz.
Neyse. E, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.